Ես խնդրում եմ մի գնա, մի գնա, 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 մնա իմ գրկում մնա։
Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bu videoda sizlerle birlikte Wolfteam altınla veya K P ile çarı nasıl dizebiliriz onu göstermeye çalışacağım kendimce. Yanımda da Deniz var. Hoş geldin Deniz.
Hoş bulduk.
Zaten bu anlattığımdan sonra bir oyuna geçeceğiz. Oradan devam edeceğiz biz. Şimdi ilk olarak ee, şu K P'leri ben kullanayım. Bunları kullanmayı unuttum. Şu hızlı hızlı bunları kullanayım. O arada size anlatmaya başlayayım ben. Şimdi altınla zaten bildiğiniz gibi e, her altın yaptığınızda altın V I P diye bir bizim şeyimiz var. Güzel bir etkinliğimiz var. Bir dakika. Şunları dur. Önemli olanları kullanayım. bin K P'likleri zaten sonra kullanırız. Ben K P ile şunları kullanayım. Bu zaten sizin zevkinize kalmış. beş T L'ye zaten yüz kırk tane falan kutu ediyor. Şimdi yüz kırk beş bin K P'miz var. Öncelikle K P ile siz buradan şey yapabilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi silahlar hepsi mevcut. Bunu yapmak istemezseniz altında var veya onun altında burada. Şurada görmüştüm az önce beş bin, sadece beş bin K P'ye gördüğünüz gibi M dört A bir Ultimate Alsancak çıkarabilirsiniz. Bu K P ile bir şeydir. K P'yi nasıl kasacağınıza gelirsek beyler, K P şuradan da kasılıyor. Bu yeni bir özellik gibi bir şey. Burada Kaos'u biliyorsunuz değil mi? Kaos'ta burada kampa katılınca size, e, onun şeyi olarak da ödül olarak da size beş yüz bin gelişim puanı G P ve, e, beş yüz bin K P veriyor sonunda. Kampa katılıyorsunuz. Belli bir şeyden sonra, e, şey olmuyor. Sadece rütbeleriniz şöyle gözüküyor. Şurada sağ tarafta gördüğünüz gibi bunlardan gözüküyor galiba. Ben tam olarak bilmiyorum bunu da. Ama sonunda size beş yüz bin G P, yani şurayı dolduracak kadar G P ve beş yüz bin K P veriyor. K P'yi buradan alabilirsiniz. Altını ise, e, yani mesela altın V I P demiştim size şeyin başında. Haftalık değil de K P'yi zaten buradan da kasabilirsiniz. Bundan önceki videoya gidip mesela burada bir haftada üç yüz doksan bin altın harcarsam bunlardan alıp bunları açıp, e, çıkan eşyalarını dönüştürebilirsiniz. Ondan sonra günlüktü bizim için önemli olan. Günlükte gördüğünüz gibi günlük yirmi bin altın harcarsanız bundan, bunlardan alabiliyorsunuz, bu karakterlerden. Ondan sonra bunun başka bir şeyi de vardı. yedi günlük mü ne veriyordu? Aylıkta mı acaba? Aylıkta beş yüz elli bin altın harcarsanız bu karakterlerin yedi günlüğünü alabiliyorsunuz. Ben bu şekilde yapıyorum. Her gün girip E D S'den şöyle göstereyim yavaştan. Altın olan mesela şu. Şunu mesela bir kere oynayalım. Altın V I P'i kazandık. Fa-, bir şey çıkması önemli değil zaten. Sadece altın V I P kazanmak için oynadık. Altın V I P şimdi günlük nerede? Bu arada yıllık altı aylık falan çıkmış. Bir tane daha eklenmiş. Az önce sekizdi. Şu an dokuz olmuş. İşte, e, mesela karakterleriniz bittikten sonra buradan altın V I P'ten karakterleri alıp kurt parasından zaten artık bir günlük de satılıyor bu ekipmanlar. Mesela bin dört yüz yok on dört bin beş yüz seksen üç K P'ye de bunu bir günlük ekipmanını alabilirsiniz. Şu an bunlar zaten turnuva karakteri, bunları bilenleriniz vardır. Bu şekilde, e, biz oyunda şimdi birazdan oyuna gireceğiz. Oyunda görüşürüz. Neyse arkadaşlar, video bu kadardı. Oyun oynayamadık. <clears throat> Bu video böyle atarız işte. Her neyse, izlediğiniz için teşekkürler. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.